Merhaba herkese. Bir nefeste konuşup bitirmek istediğim kısa bir konu var. Alaylılar. Alaylı derken ne kastediyorum? Mühendislik bitirmemiş ama elektrik, elektronik, yazılım gibi alanlarda çalışan arkadaşlar. Az değiller. Çalıştığım ortamlarda e, çoğunluk olmasalar da her çalıştığım ortamda mutlaka denk geldim o tarz arkadaşlara. E, hayatın gerçeği herkes için aynı olmuyor. E, bizler lise iki, lise üçte üniversiteye rahat bir şekilde hazırlanma fırsatımız elimize geçtiği için üniversiteyi kazandık. Bazılarının o fırsat ellerine geçmiyor. Bu bir realite. H T M L, C S S, JavaScript vesaire derken biraz web programlama vesaire e, hızlı bir şekilde daha lise ikide, lise üçte bilgisayar dünyasına girdi ve yolunu da o yönde çizmek istedi diyebileceğimiz pek çok insan var. Veya eline geçen bir işte o dönem, ben kendi eski dönemlerimden bahsediyorum, işte bir P I C mikro işlemci on altı F seksen dörtlü bir kit eline geçti ve hop mikrokontrolör dünyasına, hani o çok da satan bir Türkçe kitap da vardı, hatta biz üniversitedeyken elimize almıştık. Ee, o kitaplardan birini eline aldı. Oradaki örnek kodlarla derken hop e, güvenli sistemleri alaylı olarak, hobici olarak girdi, alaylı olarak hayatına belki devam etti derken üniversite okumak, mühendislik okumak e, oldukça geride kalan bir gündem haline geldi. Niye? E, hobiler tamam güzel, lisede tanıştığı hobiler mesleğe dönüştü. Artık meslek demek pek çok sorumlulukları da beraberinde getiren hayat safhalarına geçti, belki evlendi vesaire derken maaş önemli bir e, mesele haline gelince bir anda dediler ki olmuyor, ne olmuyor? Önlerinde bazı engeller gördüler. En başta belli bir maaş skalasında sıkıştırıldıklarını gördüler. Halbuki e, yan tarafında kendisinden daha az iş tecrübesi olan, daha az e, donanım, belki yazılım tecrübesi olan e, insanlardan daha az maaş alıyor halde gördüler, buldular kendilerini ve bu onları tabii ki rahatsız etti, değil mi? Ve çözüm olarak ne yaptılar? Üniversiteye pek uğramadan nispeten pek çok örgün diğer üniversitelere göre Çok daha az bir çabayla kendilerine bir mühendislik diploması almak zorunda kaldılar. E, piyasa koşulları bu insanlara işte sert, YÖK'ün tanımadığı mühendislik sertifikaları almaya itti veya YÖK'ün tanıdığı e, kalitesiz al parayı ver diplomayı tarzında keyfiyetsiz e, yerlere itti. Yani bu insanlar buna zorunlu kaldılar. Çünkü bir etiket olmaksızın yaptıkları işin kalitesi ne düzeyde olursa olsun o şirket için, o kurum için ne anlam çalıştıkları firma, şirketten bahsediyorum. Ne anlam ifade ediyor olurlarsa olsunlar, onlar günün sonunda lise mezunuydular ve o şirketin çalıştıkları kurumun maaş skalasında belli bir noktanın üstüne çıkmaları imkansızdı. Onlar da buna mecbur kaldı. Onlar da tabii ki kendi hayatları için doğrusunu yapmış oldular. Ama ne oldu? Bir sürü para da kaybettiler. Bir sürü zaman da kaybettiler. Evet, tabii maaş skalarını arttırarak tabii ki bu yaptıkları yatırımın karşılığını bilmiyorum kaç yılda almışlardır geri artık. İnsanların fiyatlarını eğitimleri değil, insanların fiyatlarını zekaları, verimli çalışma, üretkenlikleri, birikimleri belirlemeli fiyatı. Geçenlerde ilginç bir e, videoya rastladım. Bebar Bilim'deydi herhalde. Linkini koyarım. Daha sonra da teyit etmek için e, Britannica'dan ve Wikipedia'dan ve başka kaynaklardan da çapraz karşılaştırdım. Michael Faraday'ın hayatı da çok ilginç. E, Michael Faraday sadece on üç yaşında, fakir bir aile çocuğu ve sadece on üç yaşına kadar temel bir eğitim alabiliyor. Ve ondan sonra e, hayatın e, akışına kapılıyor. Ama bazı şanslar eline geçiyor ve şansları çok iyi değerlendiriyor. E, formel bildiğimiz eğitim almıyor. Sadece kendi kendine öğrenen bir insan olarak bu elektromanyetik indüksiyonun mucidi. Ayrıca kimya alanında da çalışmaları olan bu insan sadece okuyarak, kendi kendine öğrenerek ve pratik olarak da bir deney asistanlığı geçmişi var. Bu onun için çok büyük bir şans. Ayrıca e, yoğun bir şekilde kitap okuyabileceği, özellikle elektrik üzerine kitaplar okuyabileceği, kitapçılıkla ilgili e, bazı çalış, iş çalışmaları oluyor ama o anı her nerede ne iş yapıyorsa, ne çalışıyorsa anı çok iyi değerlendiren bir dahi. Ve e, normal, formel bir eğitim alma şansı olmamış, fırsatı olmamış ama e, bir dahi olduğu için kendi kendine öğrenme kapasitesini kendi kendisi arttırıyor ve fırsatları da çok iyi değerlendirerek e, yoğun bir deney okuma, deney okuma e, ile geçen onlarca yıl ve sonunda evet profesör payesi alıyor ama bu profesör payesini e, standart yollardan geçerek de almıyor. Tabii ki onu da e, işte Kraliyet Akademisi sırasında garipseyenler, işte dışlamak isteyenler tabii ki nice mücadelenin ve rekabetin içerisinden sıyrılarak hepimizin bildiği, bugün tanıdığı Michael Faraday oluyor. Ya bu örnekler çok ekstrem örnekler. Ancak ve ancak ben özel olarak limitlemek istiyorum. Fırsatı olmamış zeki ve çalışkan insanlar için her zaman bir fırsat var. Şimdi biraz da hani bize de gelelim. Şimdi elektrik elektronik mühendisi birinin e, bilgisayar mühendisliği yapması, yani computer science, bilgisayar bilimi üzerine hemen hemen hiçbir ders almamış biri. Bu makine mezunu da olabilir, inşaat mezunu da olabilir. Onları biraz daha garipsiyoruz değil mi? Ama aslında elektrik elektronik mühendislerinin de bugün Türkiye'de yazılım yaptığını düşünürsek, Ee, biz de bir mühendislik içi alaylı e, tipleriz diyebiliriz, demeliyiz. Çünkü temel eğitimini kısmen aldığımız, tamam bir mühendislik bilim eğitimi almışız ama computer science üzerine, bilgisayar bilimi üzerine hiçbir eğitim almaksızın yazılımcı sıfatıyla çalışan çok insan var, değil mi? E, bu, bu da bir alaylılık şimdi. Bunu da bir kenara not etmekte fayda var. E, lise mezunu yazılım yapan biri ve elektrik elektronik mühendisiyken yazılım yapan biri, ikisi de belli düzeyde aslında alaylı. Bir de bunların tam ortasında bir kategori var. O da meslek lisesinden e, teknik lise öğretmenliği e, okuyan arkadaşlar. Onlar da e, piyasada bence mağdur edilen e, lise mezunu yazılımcılar gibi e, mağdur edilen insanlardandılar ki onlar için bir çözüm ortaya çıktı. E, teknoloji fakülteleri kurulduğunu görüyorum. Teknoloji fakültelerinden artık teknik lise öğretmenliği, yani e, e, teknik öğretmenlik üzerine doğrudan çalışan e, fakülteler e, kaldı mı bilmiyorum. Yani gördüklerim teknoloji fakültesine dönüşmüşler ve bazı üniversitelerde enteresan bir şekilde, bu absürt ama gerçek, hem teknoloji fakülteleri mühendis yetiştiriyor hem de mühendislik fakülteleri mühendis yetiştiriyor.
Yani bu biraz garip değil mi? Böyle beyaz mühendisler ve siyahi mühendisler gibi bir ayrıma gitmeyecek mi bu işin? Sonu ne olacak diye iyice düşündüler mi acaba? Emin değilim açıkçası. Biraz gönül alma, gönüllerini almaya dönüşmüş gibi duruyor. Ee, teknik liselerden teknik öğretmenliğe geçen arkadaşların e, da teknoloji fakülteleri aracılığıyla mühendis olarak diploma verilecek olması. Evet, bu insanlar e, zaten piyasada e, mühendisler diğer mühendislerden çok daha elleri yatkın bir şekilde küçüklükten itibaren, yani liseden itibaren yazılımla, <clears throat> elektronikle tanışarak gelip dört yıllık bir okul okuyorlar ve e, teknik lise öğretmenliği e, hak edecek bir bölümden mezun oluyorlar ve öğretmen oluyorlar. Anadolu Teknik Liselerine vesaire öğretmen olarak atanabiliyorlar. Çoğu piyasada da çalışabiliyor. E, çok daha genç yaşlarda ve iş okulunda, yani teknik liselerde e, bilgisayara ve elektroniğe başlamış olmalarına rağmen e, onlar da görüyorlar ki piyasada yine e, mühendislik fakültelerinden mezun olanlardan daha alt bir kategoride görülme çabası içindeler. Evet, piyasa böyle. Piyasa kastlara ayırıp maaş skalaları belirlemek için insanları kastlara bölerler ve e, yetenek bazlı değil, e, title bazlı ücretlendirme ile daha kolay bir e, maaş skalası belirler ve piyasa, serbest piyasanın bu hoşuna giden şeyler bunlar. E, çünkü hazır, ucuz eleman kucağına düşmektedir. E, bunu kırmak için tabii halkın talebi oluyor. Demek ki halkın talebine karşılık da e, devlet böyle bir gönül alma icat etmiş anladığım kadarıyla. E, teknoloji fakültelerimiz var ve onlar da mühendis yetiştiriyor. Bir üniversitede iki tane, iki ayrı mühendis yetiştiren iki ayrı fakülte. Birisi uygulama ağırlıklı, diğerisi teori ağırlıklı diye geçiyor. Mühendislik fakültelerinde İngilizce biraz daha gündemde. Teknoloji fakültelerinde İngilizce yok gibi bir şey. E, ne olacak bu insanlar piyasaya çıktıklarında C V'lerine bakılacak. Daha önce teknik öğretmen olarak yazan şey artık teknoloji fakültesi falan filan mühendisi, teknoloji fakültesi elektrik mühendisi diye yazacak. Ve piyasa e, kastlara bölmek istiyorsa, e, hakkını yemek istiyorsa, belli bir maaş skalasına hapsetmek istiyorsa yine hapsedecek. Sadece bir gönül almaktan ibaret yani. Demek istediğim şey şu: işe alma süreçlerinde mezuniyet bir maaş belirleyici unsur olmamalıdır.
Maaş belirleyici unsur insanların zekaları, üretkenlikleri ve bilgi birikimleri olmalıdır. Bu kadar. Eğer bir insan hiç mühendislik diploması almadan teorik bilgisini kendi kendine öğrenerek Faraday misali belli bir noktaya getirip mühendislik mezunlarından, belki yüksek lisans mezunundan daha iyi bir noktaya teorik tabanında getirebiliyorsa, diğer yandan daha meslek lisesi okumuş, teknik lise okumuş, orada bilgisayar elektronikte tanışmış, diplomasına sırf teknik öğretmen yazıyor diye yine onu belli bir maaş skalasına hapsetmeye çalışmaktır. Eşittir. Etiket hiçbir şey, ortaya koyduğumuz iş her şeydir diyorum. Görüşmek üzere.